Merhaba, ben profesyonel koç Irmak Cankul. Bugünkü videomuzda iş seçimindeki önemli faktörler üzerine konuşacağız. Bir kariyer koçuna başvurup iş seçimi konusunda kararsız olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Ya da çalıştığınız firmaya bir kariyer koçu gelmiştir, siz orada çalışansınızdır, size koçluk yapılacaktır. Bu durumda da yine aranızda benzer bir konuşma geçebilir. İş seçiminde önemli faktörler konusunda kişinin isteği, yetenekleri, becerileri, kurumun şartları ve pozisyonları gibi bir, bir sürü faktör değerlendirmeye alınmalıdır ve buna göre kişiye bir yönlendirme yapılmalıdır. İş seçiminde dikkat edilmesi gereken önemli faktörler kişinin kariyer hedefleri, yetenekleri, ilgi alanları ve yaşam tarzı gibi kişisel özelliklerine bağlı olarak değişen etmenlerden oluşur. Hadi o zaman genel olarak göz önünde bulundurulması gereken bu faktörleri değerlendirmeye alalım. Birincisiyle başlıyorum. Kariyer hedefleri ve gelişim olanakları. İş seçerken kariyer hedefinizle uyum sağlayabilecek bir sektörde, pozisyondaki işlere başvurmalısınız. Bu siz bir girişimci olarak satış işi kurmayı planlıyorsanız satış temsilcisi olarak çalışıp deneyim kazanmak daha iyi olabilir. İlla yönetici pozisyonlarına başvurun demek istemiyorum burada. Sizin kafanızda bir kariyer hedefi vardır. Tabii eğer yoksa kafanızda bir kariyer hedefi, önce kariyer hedefinizi nasıl belirleyeceğinizin uygulamasını içeren hayalini kariyer hedefine dönüştür YouTube videomu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi on senelik, beş senelik, bir senelik olan kariyer hedefinizle başvuracağınız ya da iş arayacağınız sektör ya da pozisyon uyumlu mu, ilişkili mi buna bakabilirsiniz. Bunu basitleştirerek ifade etmem gerekirse hediyelik eşya ürünleri satacağınız bir e-ticaret dükkanı kurmak istiyorsanız sizin kariyer hedefiniz ise bu. E-ticaret sektöründe olan bir firmada ya da hediyelik eşya satan bir dükkanda bir süre çalışmayı deneyebilirsiniz. Bu sayede ne kaça gidiyor, müşteriler neleri tercih ediyor, tedarikçiyle nasıl anlaşılıyor, ne kadar gider var bu işte, her ay ne kadar gelir oluyor, geliri artırmak için neler yapılabilir gibi konuları öğrenme fırsatı yakalayabileceksiniz. Tabii gözünüzü açık tutarsınız. Yani şu anda seçeceğiniz iş, sektör üç seneki, beş seneki, on seneki kariyer hedefinizle uyumlu olmalıdır. İkinci faktöre geliyorum. Edinmeniz gereken kariyer becerilerini bu işle kazanabilir misiniz?
Kariyer hedefinize giden yolda belli kariyer becerileri edinmeniz gerekecek. Biz bunlara hard skill ya da soft skill diyoruz. Hard skill olanlar bilgisayar programları, hani bunları adlarıyla söyleyebiliriz. Belli bir seviyede yabancı dil bilgisi gibi o işin yeterliliğini gösteren, o işte çalışabileceğinize dair yeterliliklerinizi gösteren özelliklerdir. Soft skill ise öz disiplin sahibi olmak, takım çalışmasına yatkın olmak, liderlik becerisine sahip olmak, zaman yönetimi yapabilmek gibi özelliklerdir. Soft skill'ler daha ziyade insanın kişisel özellikleriyle ilgilidir. Gene bunlar da geliştirilmesi gereken kariyer becerileridir hepsi. Seçeceğiniz sektörün ya da pozisyonun size kariyerinizde ilerleme ve gelişim olanakları sunup sunmadığına dikkat etmelisiniz. Yani bu iş sizin hard skill ya da soft skill'lerinizi geliştirmenize katkı sağlayacak mı? Üçüncü faktöre geliyorum. Şirket kültürü ve değerleri. Başvuracağınız şirket sizin değerlerinizle uyumlu mu? Bunu öğrenmek için şirketin yaptığı işlere ve web sitesine göz atabilirsiniz. İşe başvurmadan önce tüm bunları incelemelisiniz. Tabii önce kendi değerlerinizi bilmeniz, tanımanız önemli ki o şirketin değerleriyle uyumlu mu sizin değerleriniz? Ancak bunu bu şekilde bilebilirsiniz. Değerlere örnek vermek gerekirse neyi kastediyorum? Özgürlük, özgünlük, sevgi, saygı, yardımseverlik, yaratıcılık, esneklik gibi özellikleri değerlere örnek olarak verebilirim. Yani bunlar sizin önemsediğiniz kavramlar, olgular olacak, soyut kavramlardır değerler. Bir örnek üzerinden gidelim. Başvuracağınız pozisyon tasarım ya da proje geliştirmekle ilgili olsun. Bu pozisyonda yaratıcılığınızı ve özgünlüğünüzü kullanabileceksiniz. Yani bu değerlerinizle uyumlu olacak. Hibrit çalışma sistemi var. Esneklik ve özgürlük değerlerinize uyuyor gibi. Değerlerinizle uygun bir iş seçerseniz başarılı olma şansınız artacak. Tabii bunlar sizin değerleriniz değilse yanlış işe başvuruyorsunuz diyebiliriz. Bu anlamda pazarın ya da insanların sizi sürüklediği alana sürüklenirseniz yandınız. Kendinizi tanıyarak hareket etmelisiniz. Kendi değerlerinize uygun iş arayışlarına girmelisiniz. Çünkü insan kendine uygun bir işte, sektörde çalışmazsa ister istemez kendini sabote edecektir ve bu kadar da başarılı olamayacaktır. Zorunluluktan tabii ki de size uygun olmayan bir işte çalışıyor olabilirsiniz. Bunu çoğu insan yaşam-, yaşamıştır ve yaşıyordur. Bu durumda da size nasıl işlerin uygun olduğunu bulup en azından fark edip bunların araştırmasını yapıp fırsatını bulunca da hamlede bulunabilirsiniz. Yani önce kendi değerlerinizi tanımanız önemli bu anlamda. Ancak bunun için gerektiği kadar tabii ki cesaretli olup konfor alanınızdan çıkmanız ve gerekince gereken değişiklikleri yapmanız gerekecek.
Çalıştığınız iş ortamı, çalışma koşulları ve ekip dinamikleri sizin için uygun mu? Yine bunu belki çalıştıktan sonra da fark edebilirsiniz ya da çalışmadan önce de bunları inceleyebilirsiniz. Artık bunları mümkün olduğunca işin içine girmeden araştırmaya çalışmak önemli. Belki şirket hakkında yazılan yorumları daha önce çalışan kişilerle konuşarak ya da bu yorumları inceleyerek bilgi edinebilirsiniz. Şimdi dördüncü faktöre geldik. İşin gereklilikleri ve yetenek uyuşması. Zaten başarılı olduğunuz özelliklerinize uygun bir iş seçerseniz daha memnun ayrılacaksınız bu işten ya da daha memnun şekilde devam edeceksiniz. Karakterinizde tabii ki de geliştirmeye açık yönleriniz, yani zayıf yönleriniz olacak. İş seçerken devamlı bunlardan kaçmaya çalışmanız da doğru olmayacak. Kendinizi geliştirmeniz gerekecek. Ancak güçlü yönlerinize uyumlu bir iş seçerseniz başarılı olma ihtimaliniz çok daha yüksek. Güçlü yönlerinizi bulmak için ise daha önce başarılı olduğunuz işlere bakabilirsiniz. Daha önceki projemde ya da üniversitede yaptığımız projede takım çalışmasında iyiydim örneğin. Öyleyse bu özelliğimi kullanacağım bir işe başvurabilirim diyebilirsiniz. Ya biz iş bulalım da <laughs> iş seçecek halimiz mi var diyor olabilirsiniz. Ancak bu size başarısızlık getirebilir bu düşünce biçimi. Ben size burada henüz yeterli olmadığınız üst pozisyonlardaki işlere başvurun, hedefiniz çok yüksekte olsun demiyorum. Geleceği görmeye çalışın diyorum. Bir sonraki adımı görmeye çalışın diyorum en azından. İnanın hangi sektörde başladığınız, çalıştığınız ileride üç beş sene sonrası için, bir sene sonrası için önemli olacak. İleride kendiniz ürün satmak istiyorsanız internet üzerinden böyle bir hayaliniz varsa ancak şu an için yeterli sermayeniz olmadığından dolayı erteliyorsanız bu hayalinizi, bu kariyer hedefinizi, bir satış temsilcisi işine girmeniz bile sizin satış becerilerinizi geliştirmenize, karşınızdaki müşterileri, müşteri çeşitlerini tanımanıza, satış kapamayı öğrenmenize, hayırları evete çevirmeyi öğrenmenize gibi özelliklere katkı sağlayacaktır. Belki online eğitimler açmak isteyen birisiniz, bir kursta öğretmenlik yapmaya başlamanız, sizin az gördüğünüz bir ücretle çalışmanız dahi sizin eğitmenlik becerilerinizin gelişmesini sağlayabilir. Belki bir süre sonra kendi eğitmenlik firmanızı kuracaksınız ya da çok daha iyi bir firmaya geçeceksiniz. Ancak öncelikle bu adımı atmanız gerekiyor. Çünkü diğer iyi firmaya geçmeniz için ilk başlayacağınız iş sizin basamağınız olacak.
Güçlü yanlarınız ve ilgi alanlarınız işin gereksinimleri ile örtüşüyor mu? Başvururken buna bakacaksınız. Daha önce çalıştığınız işlerde aldığınız sorumluluklar. Siz bunları ne derece yerine getirebildiniz? Ne derece yerine getirmek istiyorsunuz? İş ilanı veren firmanın aradığı kişinin alacağı sorumluluklar ile örtüşüyor mu? Buna zaten başvururken dikkat etmelisiniz. Sizi görüşmeye çağırırken dikkat ettikleri şeylerden biri de bu olacak İ K yöneticilerinin veya işe alım uzmanlarının. Ve siz sorumlulukları almayı, bu sorumlulukları almayı gerçekten istiyor musunuz? İşe girip nefret ederek çalışmak da var. Başka seçeneklere de bakabilirsiniz. Nefret ederek çalışmak zorunda değilsiniz. İş seçme lüksüm yok, her, her ilana başvuracağım demek zorunda değilsiniz. Para kazanmak zorunda olabilirsiniz çoğumuz gibi. Ancak sizin için doğru, gelecek vaat edecek, size katkı sağlayacak bir işi seçme fırsatına sahipsiniz. At gözlüğümüzü çıkarıp fırsatları iyi araştıralım. Artık bilgiye ulaşmak çok daha kolay. Beşinci maddemiz bu. İşin sunduğu fırsatlar nelerdir? İşin sunduğu yanaklar, eğitim ve gelişim fırsatları neler? Belki bu kurum kültürüyle ilişkilendirilebilecek bir konu. Şirketin finansal durumu ve iş güvencesi nasıl? Bunu araştırmalıyız. Batmakta olan bir şirket mi mesela? Eğitim fırsatları sunması sizin için iyi olur. Eğer yoksa da dışarıdan aldığınız sertifikalarla, kurslarla siz kendinizi geliştirmeye çalışabilirsiniz. Bunu değerlendirmeye almanız gereken bir faktör yine. Altıncı faktöre geçiyorum. Şirketin itibarı ve geleceği. Bu da az önce demiştim, batmakta olan bir şirket mi diye bunu araştırmak mesela. Şirketin mali durumu nasıl? Şirketin sektördeki itibarı ve gelecekteki potansiyeli nasıl? Şirketin sektördeki pozisyonu ve büyüme potansiyeli hakkında araştırma yapmak işe yarayacaktır. Sonuçta siz o işe başlayacaksınız. Belki senelerce emek vereceksiniz ya da başlayıp hemen ayrılmak istemezsiniz. Yedinci faktör maaş ve yanaklar. Maaş beklentinizi karşılıyor mu? Sigorta, emeklilik planı, izin günleri ve diğer yanaklar tatmin edici mi? Bunu da artık başvurmayı düşündüğünüz diğer işlerle kıyaslayarak değerlendirebilirsiniz. Belki de sadece ayı geçirmenize yetiyorsa aldığınız maaş, bu ücret, daha uzun vadede ben nasıl yatırım yapabilirim, kenara para ayırabilecek hale geçebilirim diye bakmanız gerekiyordur. Belki de kendi lüks harcamalarınız varsa bunlara dönüp bakmak ya da size uzun vadede para kazandıracak başka bir iş kolu araştırmak bir yandan. Bunun için gerekli yeterlilikleri kazanmak da anahtar olabilir.
Sekizinci faktörümüz mentörlük ve destek sistemleri. İş yerinde mentorluk, rehberlik ve destek sistemleri mevcut mu? Profesyonel gelişiminiz için gerekli desteği alabilecek misiniz? İnsan kaynakları bölümü var mı bu anlamda size yardımcı olabilecek? Eğer yoksa siz belki belli sosyal sorumluluk projelerini, derneklerini araştırarak böyle bir destek alma şansı elde edebilirsiniz. Deneme yanılmayla vakit kaybetmek yerine kestirme yolları onlar size gösterebilecektir çünkü. Evet, dokuzuncu faktöre geldim. Çalışma saatleri ve iş özel yaşam dengesi. Çalışma saatleri ve iş yükü beklentilerinize uygun mu? Başvuracağınız iş hayat standartlarınıza uygun mu? Hibrit çalışma ya da esnek çalışma, home office çalışma gibi yöntemler, seçenekler belki sizin için daha uygun olacak. Sanıyorum önce buna karar vermek gerekiyor. Onuncu ve son faktöre geldim. Lokasyon ve ulaşım. Eğer gidip çalışılacak bir iş seçeceksiniz, büyük şehirde yaşıyorsanız, örneğin İstanbul gibi bir metropolde yaşıyorsanız bir iş ilanına başvururken ve çağrılsanız e, görüşmeye gitmeden önce yerine bakmayı ihmal etmemelisiniz. Bir de bu yolu hemen her gün gideceğinizde göz önüne almalısınız diye düşünüyorum. İşe gitmek için harcayacağınız vakit kabul edilebilir mi sizin için? Evet, iş seçimi kişinin hayatında büyük bir etkiye sahip olduğu için bu faktörleri dikkatle değerlendirmek hem iş tatmini hem de kariyer başarısı açısından son derece önemli. Ben size bu videoda en önemli on faktörü size anlatmak ve sizde farkındalık uyandırmak istedim. Umuyorum kendiniz için doğru seçimler yapar, doğru fırsatları yakalar ve bu doğru fırsatları değerlendirirsiniz ve dilediğiniz gibi bir iş hayatınız olur. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.